Emekçileri. Bugün iki Kasım emeğimiz, onurumuz, çalışma barışımız için iş bırakıyoruz.
Vicdan hür ve fikri hür eğitim çalışanları. Bugün mesleğimizin onuru için, çocuklarımızın geleceği için iş bırakıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Kıymetli basın mensupları ve Aksaray halkı. Bildiğiniz üzere on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Başkent Öğretmen Evi'nde eğitim sendikalarının tamamına çağrı yapılmıştır. Eğitim çalışanlarının sorunlarını masaya yatırıp ortak kararla, ortak mücadele ekseninde ve yine ortak eylemlerle kazananın eğitim çalışanlarının olacağı bir platform oluşturulmuştur. Eğitim Sendikaları Güç Birliği platformu olarak Aksaray yerelinde de örgütlenmiş olan Eğitim İş, Eğitim Sen, TEÇSEN ve Hürriyetçi Eğitim Sen olarak bizler de Türkiye genelinde uygulanan bir günlük iş bırakma eylemini ilimizde yapıyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren, Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesine yönelik yoğun tepkilere rağmen iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri ısrarla somut bir adım atmadılar. Yıldan yıla haklarımızı gasp ettiler. Bizi ayın daha başında kara kara ay sonunu düşünür hale getirdiler. Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmemizi engellediler. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği öğrencilerimize layık, bilimsel, kamusal, adil ve çağdaş bir eğitim vermemizin önüne geçtiler. Yaşanabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastları düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha da beter hale getirer, getirecek hakaret niteliğindeki bir öğretmenlik meslek kanunu önümüze getirdiler. Onlar elimizde kanunu gösterdiler. Şimdi bizler de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetimizin olmadığını göstereceğiz.
Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaşlarla çalışmak zorunda kalan başka bir meslek grubu yoktur. Öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli ayrımına yenileri eklenirken mevcut eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de bu yasa ile eklenmek istenmektedir.
Susma, haykır, Ö M K'ya hayır. Susma, haykır, Ö M K'ya hayır. Susma, haykır, Ö M K'ya hayır.
Bugün artık yeter demenin, ders vermenin, bizi hafife alanları uyarmanın günüdür. Eğitim çalışanlarının görüşü alınmadan hazırlanan, sorunlarımızı çözmek bir yana bize yeni haksızlıkları ve angaryaları da dayatacak olan bu öğretmenlik meslek kanununa karşı taleplerimiz şu şekildedir. on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavının derhal iptal edilmesi, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden ele alınarak yeni bir meslek kanunun bütün eğitim sendikalarının ve öğretmenlerin görüşleri alınarak düzenlenmesi. Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmesi ve gelir vergisi diliminin yüzde on beşe sabitlenmesi. Tüm eğitim çalışanlarının yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışına ilişkin düzenlemeler yapılması ve birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi. Sosyal devlet ilkesi gereği tüm eğitim çalışanlarına giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılması ve aile çocuk yardımı tutarları iyileştirilmesi, vergi dilimi adaletsizliğine son verilmesi. Kamuda mülakat uygulamasına son verilmesi, görevde yükselme sınavlarının açılması. Öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim, barınma ve beslenme haklarının sosyal devlet anlayışıyla devlet güvencesine alınması ve kamusal eğitim sağlanması. Eşit işe eşit ücret ilkesine uygun olarak farklı ücret, farklı istihdam şekillerine son verilmesi, dört B'li sözleşmeli tüm kamu çalışanlarının kadroya ve yardımcı hizmetler kadrosunun genel idare hizmetleri kadrosuna geçirilmesi. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun banka promosyonlarına dair tavsiye kararı dikkate alınarak ilimizde banka promosyonlarının acilen güncellenmesi.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Tarih, eğitim çalışanlarından, çocuklarımızın geleceğinden ve nitelikli eğitim hakkından yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımıza saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler ise tarihle yargılanacaktır. Bugüne dek görmekteyiz ki Milli Eğitim Bakanlığı eğitim alanında örgütlü sendikaların sesini duymamakta ısrar etmekte. Bugüne kadar her konuda olduğu gibi Öğretmenlik Meslek Kanunu konusunda da bildiğini okumayı sürdürmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız, kariyer basamakları sınavının yapılmaması ve Öğretmenlik Meslek Kanunu bütün sonuçlarıyla birlikte derhal iptal etmesidir. Bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğiz ve ortak mücadelemiz ile göstereceğiz. Gücümüz birliğimizde, gücümüz örgütlülüğümüzde.